Herkese merhabalar, kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün iki bin yirmi birde sizi bekleyen gelişmelere bakacağız. Yani iki bin yirmi birde genel olarak hayatınızda neler olacak? Bunun yorumunu yapacağım ama bu şu değil. Hani Ocak ayında neler olacak yorum değil. Yani Ocak ayı için bir durum değil. Direkt iki bin yirmiyi kapsayan, ay iki bin yirmi diyorum. Tüh. iki bin yirmi falan değil, yok gitsin geçsin gitsin. iki bin yirmi biri kapsayan bir yorum olacak. Ocak ayı için ayrı bir açılım yapacağız. Onun için ayrı bir video ve ayrı bir açılım yapmayı düşünüyorum. Hiç konuşamadım yine bugün. Bir tutukluk yaptım ama neyse. <laughs> Şimdi iki bin yirmi birde genel olarak tabii şu anki koşullarınızı da biraz değerlendireceğim. O yüzden deste seç yapıyorum. Yani burada enerjiyi böleceğim ikiye. İki deste arasında bir seçim yapmanızı isteyeceğim ve obje koymayacağım. Ee, direkt ben hazırlarken odaklanabilirsiniz ya da ileri sarıp odaklanabilirsiniz. Ee, ama genel olarak şöyle bir işte e, ne duruma geleceksiniz, şu an ne durumdasınız ve daha sonrasında ne duruma geleceksiniz? Ona niyetle bir açılım gerçekleştireceğiz. Yani iki bin yirmiden ne kadar çok açıkladım <laughs> olsun. iki bin yirmiden iki bin yirmi bire giderken de e, sizde neler değişecek, neler yaşayacaksınız, iki bin yirmi bir nasıl geçecek ve nasıl bitecek? Niyetim budur. Yani niyetimiz temiz ve güzel. <laughs> E, şöyle kartlarımı dizeyim. E, ikiden fazla deste seçmiyorum çünkü zaten e, benim çok fazla abonem yok. E, yani böyle aşırı abonem yok ya da aşırı videolarımı izleyen insan sayısı yok. Maksimum on dört bin izleniyor. O yüzden e, çok fazla aslında benzer enerjiler barındırıyoruz. Genelde deste seç yapmadığım için de benzer enerjileri taşıyan, özellikle e, benim enerjilerime benzer enerji taşıyan kişiler var bu kanalda. O yüzden de birbirimizi hem seviyoruz hem de açılımlar bize uyumlu oluyor. Bu yüzden iki deste yeterli olacaktır ve oluyor da zaten. E, tabii ki uyumlanamıyorsanız hani, e, dinlemeniz yersiz ve gereksiz olur ama uyumlanacağınızı düşünüyorum. Şimdi klasik desteden de alalım. Gerçekten iki bin yirmi çok zor bir yıldı. Gerçi benim hayatımın bir dönüm yılıydı. Benim YouTube kanalımı açtığım bir yıldı. Ondan sonra bu yıl içerisinde İstanbul'dan Samsun'a taşındım. Sonra Samsun'dan geri İstanbul'a taşındım. <laughs> Bayağı action'lı, aksiyonlu bir yıl oldu. Ee, ama tabii ki şu korona belası, hani gerçekten artık konuşmak bile tüylerimi diken diken ediyor. Çünkü sokağa çıkmaya korkar oldu, olduk. Gerçekten korkunç bir durumun içerisindeyiz aslında bakarsanız. Hani film gibi. Yani korku filmi çekilir üstüne muhtemelen. Zaten çekilmiş de bu konulu filmler. Ee, umarım iki bin yirmi birde, yani tek temennimiz bu. Bir de herkes şöyle düşünüyor, hani iki bin yirmi birin sonuna kadar biter bu hastalık. Güzel enerji yolluyoruz aslında bu anlamda evrene. Ee, ama ne bileyim hani Şimdi İngiltere'de bu virüsün e, şey değiştirmesi, şekil şemal değiştirmesi, mutasyon geçirmesi. Tabii ne kadar doğru, doğruluğu da tartışılır. Hani biz de e, önümüze geleni okuyoruz, bize söyleneni yapıyoruz ama e, yani umarım bir çözümü, bir çaresi varsa saklamıyorlardır. <laughs> Güvenmiyorum hiç ben. E, bu artık bu insanlar kimlerse onlara. Bakalım hepimiz için hayırlısı. Yani dualarımıza devam edelim. iki bin yirmi bir inşallah hayırlı geçer. Ee, inşallah insanlar biraz aklını başına toplar. Her şey yenmez. Herkesle görüşülmez. Herkesle öpüşülmez. Bu konuda e, biraz insanlar aklını başına toplar. Tamam. Şimdi iki deste hazırladık. Soldaki birinci destemiz. Sağdaki de ikinci destemiz. Yani bu birinci deste, bu ikinci deste. Ee, şimdi siz odaklanıp seçin. iki bin yirmi bir diyoruz. Sizi neler bekliyor, neler değişecek? Ben birinci desteğiyle başlıyorum eğer seçiminizi yaptıysanız. Şu ikinci desteği hemen kaldıralım şu tarafa. Kartlarımı açtıktan sonra yoruma başlayacağım. Ruh eşini çağırabilirsin. Çok yakında haberler geliyor. Melekler seni duyuyor. Yenilenme, güç, vay. Büyücü, vay. Toprak yedilisi, ateş dörtlüsü. Büyük üç tane çok böyle e, ya etkili kartlar çıktı, öyle söyleyeyim ben size. Yenilenme, güç, büyücü. E, bunlar çok iyi. Tamam. Komşu olasılıklar dedi. E, bakın yenilenme gelmişti. Buraya da dinlenme ve yenilenme geldi. Rezone. Şefkatli bağlantılar. Mutlu aile. Dünya. Tamam. Kupa kraliçesi. Ölüm. Hmm. Nice. Aslında güzel yani ölüm çıktı diye sakın aa çok kötü falan diye düşünmeyin. Çok güzel altındaki kartlarla ve enerjilerle beraber. Ee, çok iyi. Fazladan kart seçmişim buraya. Joker. Ee, kılıç altılısı hiçbir şey tesadüf değildir. Aldık. Aşıklar tabii, anladım. Ve son olarak paylaşma, kutlama, yeni vizyon, yenilenme gibi an be an dönüşüm. Tamam. Yani e, sizin için bir şeylerin ultra ultra değiştiği bir yıl geliyor diyebilirim önümdeki tabloya baktığımda, ama güzel. Yani sevdim. E, zaten çok kötü bir şey çıkmasını beklemiyordum açıkçası. Yeni bir yıl, bir yenilenme dönemi. Zaten az çok sizin de yenilendiğiniz bir dönem olacak. Ama bazı durumları netleştirmek için ben şimdi şuradan bir e, altın desteği alacağım ve şu anki durumunuza bakacağım. Sonrasında bu yoruma geçeceğim. Öyle bir karar aldım şu an kendimce.
Şöyle yapalım. Hani şu an ne durumdasınız daha çok? Değnek sekizlisi. Değnek konusu, bu kartlar ters dönmüş. Ters yerleştirmişim. Şunları bir düzelteyim. İki saattir başlayamadım bir yoruma. Kimi kartlar ters, kimisi düz. Yani şu, şunu niye böyle yapmışım acaba? Neyse ben size söyleyeyim. Ee, bu yıl içerisinde olduğunuz durumu gelen kartlara göre özellikle burada değnek sekizlisi, değnek onlusu ve değnek ikilisiyle beraber gerçekten e, zor bir süreç içerisinden geçtiğinizi görüyorum. Özellikle bu sene sizin için geleceği çok göremediğiniz, hani ne olacak bu durumların böyle deyip e, fazlasıyla yorulduğunuz bir yıl olmuş gibi gözüküyor. Hani aslında bazı konularda başarıyı yakalamışsınız diyeceğim ya da yakalamaya çalışmışsınız. Ee, ama genel olarak canınız yanmış yani bu yıl içerisinde gördüğüm kadarıyla. Ee, bir e, fırsatınız varmış bu yıl, gerçekten önünüze gelen bir fırsat ee, ve bir erkek varmış hayatınızda ya da bir kadın olabilir. Sizin için önem arz eden birisi. Ama biraz bu erkek sanki e, nasıl desem size çoğu konuda yardımcı olsa da sizin için değerli ve önemli olsa da bazı verdiği sözleri tutmamış olarak gözüküyor. Yani bu erkek kişiden kişiye değişecektir tabii ki. Ama genel olarak çok aktif adımlar alamamışsınız duygusal manada ya da hayal kırıklıkları olmuş. Yani genel olarak yorulmuşsunuz duygusal anlamlardaki konularda da. Ama maddi açıdan çok bir zorluk çektiğinizi söylemeyeceğim. Dediğim gibi bir anlamda başarı yakalamışsınız olarak gözüküyor. Ee, ama nasıl desem yani hani çok olumlu ve pozitif geçmemiş sizin için. Gerçekten bir takım işte yorgunluklar, gelecekte ne olacak kaygıları söz konusu ve bu kaygıların hala daha üzerinizde olduğunu görüyorum. Tamam. Peki iki bin yirmi bire girerken buraya uyumlandıysanız neler değişiyor bir bakalım. Şimdi şöyle bir durum var. Öncelikle kendi hayatınızdaki bir takım konuları gerçekten gözden geçirmeye başlayıp yeniden değerlendireceksiniz. Yani her konuyu biraz didik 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 ayrıntılı, ayrıntılı bir biçimde değerlendireceksiniz diyebilirim. Özellikle gözünüze sokulan gerçekleri. Ee, ve artık bir şeyi tamamen bitirip yeni bir yönde hareket etmeye başlıyorsunuz. Bakın burada bunu destekleyen şu kartı yorumladım ama diğer kartlar da var. Joker kartı, ölüm kartı, kılıç altısı, sıfırdan başlamak, bir şeyin bitmesi ve uzaklaşmak. Gerçekten yeni bir yöne doğru hareket etmek, bir şehir değişikliği, bir iş değişikliği, bir aşk değişikliği tarzı size iyi gelecek bir yönde bir değişim elde edeceksiniz diyebilirim. iki bin yirmi birde biraz daha insanlarla e, bazı konularınızı paylaşma içerisinde olacaksınız. Yani e, özellikle aile içerisinde ya da arkadaş ortamında biraz koptuysanız, kopukluklar varsa iki bin yirmi bir yılında hem aile olarak, yani aile içinde ya da ev içinde gerçekten bir huzur bulacağınızı söyleyebilirim. Size değişen temel nokta bu. Artık sizi mutsuz eden yerlerden ve kişilerden uzaklaşacaksınız. Özellikle ailede ailevi sorunlar varsa Ya da kocanızla, eşinizle, karınızla sorunlarınız varsa şefkatli bağlantılar ve mutlu aile kartıyla beraber özellikle burada daha paylaşımcı ve daha mutlu zamanların sizi beklediğini söyleyebilirim. Ve şöyle bir şey, gerçekten kendinizi güçlü hissettiğiniz bir sene sizin için. Ee, ve hani böyle kutlamaların olacağı da gözüküyor. Bir düğün gibi, nişan gibi, doğum haberi gibi, hani ya da mezuniyet, bilemiyorum. Bir kutlamanız olacak bu yıl içerisinde açıkçası. Beklediğiniz bir kutlama var. Bunun yanı sıra çoğu zaman karar aşamasına geleceksiniz. Evet, ikilemde kaldığınız durumlar ve konular olacak. Dediğim gibi kimisi için iş hayatında, kimisi için aşk hayatında. Ama benim özellikle hissettiğim bir iş ya da kariyer anlamında kararsız kalacağınız ve ne yapacağınızı çok bilemeyeceksiniz. Ama bu yıl içerisinde yine bu başarı durumuna ya da kariyer anlamında, eğitim anlamındaki durumda bir hayalinizi gerçekleştireceksiniz diyebilirim. Yani bunun için o gerekli gücü kendinizde bulacaksınız. Zaten burada bakın yine dinlenme, yenilenme, yenilenme, yeni vizyon. Gerçekten kendinizi yenilediğiniz ve yeni şeylere giriştiğiniz bir yıl olacak sizin için diyebilirim. Biraz daha geçmişten kurtulup ya da geçmiş düşüncelerden kurtulup anın tadını yaşamaya başladığınız bir yıl olacağını görüyorum. Hatta daha öncesinde bir iş için ya da eğitim için iyi ekilmiş tohumlarınız varmış. Bir süre duraklama içerisinde hissedebilirsiniz kendinizi. Yine tabii ki endişelerle geçecek bir yıl olacak sizin için. Biraz nasıl desem bu yılın endişelerini ve korkularını taşıyacağı benziyorsunuz. Ama bu endişeleriniz gereksiz. Çünkü ateş dörtlüsü ve bakın yine dönüşüm kartıyla beraber burada artık bazı şeylerin dönüştüğü, değiştiği ve sizin <laughs> görüyor musunuz? Mutlu, huzur, bolluk içinde ve mutlu bir aile hayatı burada da çıkmış. Kesinlikle aile hayatında bir mutluluk yaşayacağınız ve bunun size iyi geleceği bir dönem olacak. Özellikle kariyer anlamında ya da eğitim anlamında tamamlandığınız, ya tamamlamak istediğiniz bir proje, bir fikir başarılı bir şekilde tamamlanacak bu yıl sizin için. Bunun yanı sıra biraz daha duygusal olduğunuz bir yıl olacak. Yani bazen mantık çerçevesinden uzaklaşabilirsiniz. Daha duygusal davranıp daha duygusal kararlar alabilirsiniz. Ve bu yıl gerçekten önünüze çıkacak olan bir değil birden fazla fırsat var. Bu yüzden hep kararsız kalma ve bir dönüşüm enerjisi içerisinde olacağınızı görüyorum açıkçası. Ee, dediğim gibi bir şeylere sıfırdan başladığınız bir yıl olacak ve duygusal konularda da bir yeri tamamen artık ya bırakıyorsunuz ya terk ediyorsunuz ya bazı toksik ilişkilerden, toksik duygulardan arınıyorsunuz. Çünkü Aşıklar ve Kılıç Altılısı kartıyla özellikle bakın aşk konusunda da bir kararsızlık yaşayabileceğinizi ama bunun bir tamamlanmayla son bulacağını, bu anlamda merak etmemeniz gerektiğini söyleyebilirim.
Yani burada benim gördüğüm kadarıyla özellikle bu sene sizin için bir taşınma, bir yer değiştirme ve iş değişikliği konuları çok gündemde olacak. Gerçekten sanki e, geçen seneki siz siz değilmişsiniz gibi sıfırdan bir başlangıç, sıfırdan bir hareket etme görüyorum. Hani bu kadar yorgunsunuz ya, az önce bakmıştık altın destemizde. Bir yorgundunuz, önünüzü göremiyordunuz. Bu gibi etkiler ortadan kalkıyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Bunu siz başaracaksınız. Yani şu ölüm kartıyla dönüşüm, değişim, yenilenme kartıyla beraber çünkü kendinizi yenileyeceksiniz. Bazı duygu ve düşünceleri yenileyeceğinizi görüyorum. Aynı şekilde şöyle bir şey de söyleyeceğim. Gerçekten bu yıl ruh eşinizi bulduğunuz bir yıl olabilir. Çünkü ruh eşini çağırabilirsin kartıyla beraber çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor. Kartı da gelmiş ve tam ortada böyle bir şefkatli bağlantılar durumu da var açıkçası. Yani evet, çok e, duygusal konulardan bahsetmedi kartlar bize ama gördüğüm kadarıyla Kupa Kraliçesi ve şefkatli bağlantılar ve yandaki aşk kartlarıyla beraber sevgiyle hareket ettiğiniz ve sevgiye doyduğunuz bir yıl olacak diyebilirim. E, tabii ki her şey güllük gülistanlık değil. Hani bazen sizin şöyle e, durumlar içerisinde olacağınızı da görüyorum. Yani öyle bir kararlar vermek zorunda kalacaksınız ki gerçekten işin içinden çıkmış çıkmak isteyeceksiniz, endişeleneceksiniz. Yani bu yıl biraz endişeli geçecek o anlamda size. Özellikle hani bir şeylerin ilerlemediğini hissettiğinizde direkt endişe ve paniğe kapılacağınızı söyleyebilirim. Ama dediğim gibi e, kararlarınızı doğru alırsanız ve biraz daha nasıl desem daha affedici, hani böyle sert, yargılayıcı bir tavırda olmazsanız bazı şeyleri gerçekleştirmek için hazır olduğunuz, kendinizi kendinize kanıtlamak için hazır olduğunuz bir yıl olacak diyebilirim. Ya para hanesi güzel açıkçası. Yani parasal konularda çok endişelenmenize gerek yok. Ama bu biten şey de sizi üzmesin. Yani hayatınızda çünkü köklü değişimler ve yenilenmeler ve dönüşümler geliyor. Ama bu bitişler üzmesin. Tabii ki üzüleceğiniz kadar üzülün. Ama daha sonra bilin ki sizin için yepyeni bir dünya, yepyeni bir evre başlıyor olacak bu yıl içerisinde. Yani e, en önemlisi de zaten şu ateş dörtlüsünün gelmesi. Mutlu, huzur ve bolluk içerisinde olacağınız e, bu anlamda çok güzel çıkmış. Ya tabii böyle hani her şey mi iyi gidecek diyorsunuz şimdi, o aşk hayatı mükemmel. Ya diyorum ya, endişeleriniz tabii ki olacak. Koskoca bir on iki ay, koskoca bir yıl. Ama sizdeki temel durum kökten bir değişimin gelmesi. Yani sizi üzen, yoran ve önünüzü göremediğiniz durumlarda kökten bir değişiklik gelmesi. Hani ve bir kutlamanın da olması bu arada kesinlikle, ya ailede bir doğum haberi de alabilirsiniz. Siz doğum yapabilirsiniz ya aileden biri evlenecek. Yani, e, aile içi bir kutlama olacak. Bu anlamda aile içerisindeki duygusallık da sizi çoğu anlamda tatmin edecek ve karşılayacak diyebilirim. Daha çok sizden bahsedecek olursak sizde de şöyle bir durum görüyorum ben. Hani kendi iç durumunuzdan.
Bu durumlar olurken gerçekten dediğim gibi daha duygusal hareket etmeye başlayacaksınız. Kendinizi daha çok dinleyeceğinizi görüyorum. Yani önce işte e, mesela önce eylemde bulunup sonra düşünen bir insansanız önce beş kere düşünüp sonra harekete geçeceksiniz. Ve bir şekilde artık sizi mutlu edecek durumlara e, doğru ilerleyeceksiniz diyebilirim. Ama dediğim gibi yine böyle çok sert ya da yargılayıcı tavırlarda olabilirsiniz. Sinirlenmeye e, bir tık müsait olabilirsiniz. Konulara ve durumlara biraz daha affedici yaklaşacağınız bir sene ya da daha böyle yumuşak olacağınız bir sene, bir dönem geliyor sizin için diyebilirim. Birinci desteği seçenler. Yani gördüklerim bu şekildeydi. Ee, bu şekilde yorumlayabildim. Gerçekten güzel geldi. Yani biliyorsunuz kartları olduğumuz gibi yorumluyoruz ve şu an e, burada ne kötü kart görebilirsiniz. Hani kötü bir kart yok. Ölüm kartı diyeceğiz de biliyorsunuz ölüm kartı hani kule olsa tamam, ölüm kartı bizde kötü yorumlanmaz açıkçası. Çünkü ölüm bir şeylerin biterken bir şeylerin başlaması demektir ve altındaki enerji kartının da dinlenme de geliyor ölümden sonra ve güç kutlama geliyor. Yani o yüzden endişelenecek çok da bir şey yok. <laughs> Sizi çok endişeli görüyorum bu sene. Ona dikkat etmeniz yeterli. Ve aşk mesajlarını da gördünüz zaten. Hani e, gerçekten ruh eşinizi bulduğunuz, çağırdığınız ya da aşk konusunda şanslı olduğunuz bir sene olabilir. Size çoğu konuda haberler gelecek bu yıl. Umarım bu açılım sizin için faydalı olmuştur. Eğer özel açılım almak isterseniz tabii ki bana mesaj atabilirsiniz Instagram'dan ya da mail adresinden. Rezone olduysak eğer bana abone olabilirsiniz ve açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah iki bin yirmi bir hepiniz için hayırlı ve güzel geçer diyorum. Ve ikinci desteğiyle devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Burayı kaldıralım. Evet, merhaba ikinci desteği seçenler. Şimdi sizin kartlarınıza şöyle bir bakalım. Ona aşkını ifade et geldi ve çaba göster, ilişkini kurtar. Şöyle alalım. Toprak uşağı, ateş onlusu, baş rahibe, su üçlüsü ve ateş sekizlisi. Kararsızlık, yolculuk, denge meleği, sihirbaz ve ayna, birinci çakra, değnek dörtlüsü, adalet, kılıç ası, kılıç kralı, kupa prensi, katılım, değişim, Politika, olgunluk ve stres. Yok sabır, pardon, stres diyorum ama iptal. Şimdi sevgili ikinci desteği seçenler, yorumunuza geçmeden önce, önce iki bin yirmi, iki bin yirmi sizin için nasıl bitiyor, ne durumdasınız ona bakalım istedim altın destemden. Birinci desteği de yaptım bunu. Daha sonrasında iki bin yirmi birde sizi bekleyen gelişmeler ve durumlara şöyle bir bakacağız. Evet, aslında iki bin yirmide siz güçlendiğiniz bir evreye gelmişsiniz. Yani özellikle duygusal konularda ya da finansal konularda çok güçlenmiş olabilirsiniz. Çünkü İmparatoriçe olarak geliyorsunuz. Şöyle bir alalım. Ama birçok konu sizin için askıda kalmış. Yani çok harekete geçememişsiniz. Biraz pasifiyet olmuş. Bazı durumları zamana yaymışsınız. Ve özellikle bir erkek tarafından belki de ya da bir patron tarafından. Ya şimdi ilişki anlamında bir erkek tarafından duygu alamadığınız, çok duyguları hissedemediğiniz bir seneymiş. Eğer siz erkekseniz de bu yıl içerisinde para kralı olmuşsunuz. Bu geliyor ya da bir patrondan para alamama, parala, parasal konular bir takım e, durumlar yaratmış sizde gibi gözüküyor ama bir şekilde de iyi bir formda çıkıyorsunuz açıkçası. Ve iki bin yirmi aslında sizin için çoğu konuyu dengeye getirmiş, bazı konuları, e, havada bırakmış, çok hareket ve, e, edememiş, hani eylemde bulunmamış bir halde geliyor. Yani biraz karışıksınız diyebilirim. Ne çok iyisiniz ne çok kötüsünüz. Hani biraz sizin duygularınızı köreltmiş ve güçlendiren bir yıl olmuş bu yıl sizin için diyebiliriz. Şimdi iki bin yirmi bire bakacak olursak size neler bekliyor dediğimizde öncelikle nereden başlasam çok fazla şey var. <laughs> İlk gördüğüm şundan başlayayım. Bir kere birinci çakra. Yani şöyle bir durum var. Sizin için iki bin yirmi birde ya çok iştahlı olacaksınız ya çok iştahsız olacaksınız. iki bin yirmi birde dikkat edin, ya bazılarınız çok kilo alacak ya da çok kilo verecek. Ama bu, e, iştah oynamasıyla ilgili. Yani iştahınız şu an hangi konudaysa tam tersi olacak ve böyle biraz ya kilo almak ya da zayıflamak için bir takım çalışmalar içerisine girebilirsiniz. Ve biraz da, e, omurga ağrıları çekeceğiniz bir yıl olacak. Nasıl girdiysem artık iki bin yirmi bire ilk buradan çok yanlış bir yerden girdim ama aldığım bir enerjiden size bahsetmek istedim öncelikle. Yani bunlara dikkat edin. Sağlık konularına biraz bu anlamda dikkat edebilirsiniz ama hani öyle çok sağlıksız değil. Şimdi devam edecek olursak açıkçası iki bin yirmi birde şimdi parasal konularda, maddi konularda size iyi haberler geleceğini söyleyebilirim. Yani maddi konularda bir yükseliş var. Özellikle şu an çalıştığınız işten ya da yaptığınız durumdan ya da işsizseniz ya da eğitim görüyorsanız daha zorlu bir şey yapma isteği içerisine gireceksiniz. Ben sizin için yeni bir çalışma alanı, yeni bir çalışma ortamı gördüm diyebilirim. Hatta bu yıl çok fazla iş bir anda olacak. Bazı insanlara karşı nasıl desem yardım istediğiniz, artık hani istemeyi öğrendiğiniz bir yıl olabilir.
Çünkü e, bu yılı mesela iki bin yirmi bir az önce denge kartıyla dengeyi koyup bitirmeye çalışıyordunuz ama iki bin yirmi bir biraz bazen sizin için dengesini kaybedebilir. Özellikle burada da gördüm, stresle ilgili sağlık sorunları meydana gelebilir sizde. Bakın bu çok dikkatli olmanız gereken bir konu çünkü sağlık şaka değil. İştahtan ya da iştahsızlıktan ya da stresten dolayı bir takım sağlık sorunlarına dikkat etmeniz gereken bir durum. Ben sabır kartını koyduğumda stres demiştim. Diğer kartlardan aldım ama stres enerjisini. Ya bu yıl da biraz sizin için dengeye getirmeye çalıştığınız bir durum olacak ama özellikle size şunu söyleyeyim. Net bir şekilde burada merkezde çıkan kartla beraber de sizi yeni bir iş bekliyor. Yani bu yıl özellikle işsizseniz iki bin yirmi birde iş bulacağınızı söyleyebilirim. Ya da olduğunuz işte yükseleceksiniz. Yani yeni bir çalışma alanı net bir şekilde var. Ee, ve bu sene biraz evlilik konularının gündemde olacağını söyleyebilirim. Ya bir kutlama ya bir evlilik. Bu diğer birinci destede de çıktı. Tabii farklı bir kartla çıktı. Ama sizde de bir kutlama, bir e, evlilik, düğün bir şey gözüküyor. Onu söyleyeyim. Ve daha sonrasında baktığımda e, bu sene sürekli yer değiştirdiğiniz, belki tatile çıkacağınız ya da şehirler arası şöyle bir gidip geleceğiniz bir yıl olacak sizin için. Yani bir taşınma gerçekleştirebilirsiniz, uzaklara böyle gidip gelebilirsiniz, bir yolculuk içerisinde olacaksınız bir anda diyebilirim. E, şimdi aşk konusuna baktığımda da şöyle bir durum var. Size açıkçası şu an bir ilişki içerisindeyseniz bu ilişkinin devam edeceğini söyleyeyim. Yani ama çok çaba gösterilmesi gereken bir durum olacak. Eğer ilişkiniz yoksa Kupa Prensi ile beraber burada e, yeni bir aşkın size sizi bekleyeceğini söyleyeyim. Yani özellikle birçoğu için de şöyle bir durum var. Gerçekten bu sene evlenecek olanlar var. Çünkü e, bir kutlama, bir düğün, bir mezuniyet, bir doğum haberi, daha çok eğleneceğiniz bir yıl, yıl olacağı gözüküyor. Ama daha çok eğlenirken de olgunlaşacaksınız. Yani kendinizi hiç olmadığınız kadar olgun, kendi ayakları üzerinde duran ve özgür bir biçimde de göreceksiniz aynı anlam, aynı anda. E, şimdi şöyle bir şey, bu yıl insan içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Ama böyle yine de sizin için insan içinde de olsanız bazı yardımları kabul etseniz biraz stresli olacağınız durumlar var. Birçoğunuz politikayla bile ilgilenecek olabilir bu yıl. Onu da söyleyeyim. Ya burada sizin bu yıl ben çok fazla sezgilerinizi dinleyip sabır göstereceğinizi gördüm. Özellikle baş rahibe ve sabır kartıyla yani net bir şekilde çok sabrı öğrendiğiniz, bir şeylere sabrettiğiniz bir sene geliyor sizin için. Bazıları için de hamileliği temsil ediyor tabii ki. Ee, ama mesela kararlar almadan önce bu yıl e, biraz daha ne istediğinizi dikkatle değerlendirip kendi içinizde dengeyi kurup ona göre hareket edeceğinizi söyleyebilirim. Yine büyük etkiler var burada gördüğüm kadarıyla. Hatta sizin için hızlı bir yıl olacak. Yani bazı şeyler hızlı bir şekilde olup bitecek diyebilirim. Şimdiye kadar yapmak istediğiniz ve yapamadığınız ne varsa, hani hayatınızda geciken hangi olay ve durumlar varsa bunlar şöyle bir anda olup bitmiş gibi hissedeceksiniz. Sabır gösterdiğiniz takdirde ve ben sizin sabırlı olacağınızı görüyorum diyebilirim.
Bunun yanı sıra şöyle bir durum da var. Burada bir erkek figürü var. Ben erkek olarak göreceğim. Siz erkekseniz kendiniz olarak alın. Kadınsanız karşı taraf olarak alın. Bir erkeğin size yardım edeceğini görüyorum. Özellikle bu terazi burcu bir erkek olabilir. Hava grubu bir insan olabilir. Bir yardımda bulunacak kendisi. Size yani aynalık edecek ve sonsuza bir, birçoğunuz bu erkekle evlenecek gibi gözüküyor ve bu sizi büyütecek. Hani birçoğunuz da bu insandan bir anlamda yardım alacağı benziyor. Ve başka bakalım, ya kendinizi tanıyamayacağınız bir yol olacak biraz da benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü <clears throat> şimdiye kadar haksızlığa uğradığınız konularda hak ve adalet geliyor. Onu söyleyeyim. Hani evlenebilirsiniz belki beklenmedik bir anda, onu söyleyeyim. E, maddi anlamda zaten çok güçlenmeye başlayacaksınız ve sabırlı olmayı öğreneceksiniz. Normalde çok sabırlı bir yapınız yokmuş anladığım kadarıyla. Ve iki bin yirmi bire, iki bin yirmiye istinaden bir şeyler sizin için daha dengeye oturacak. Ama iki bin yirmi birde net bir şekilde dikkat etmeniz gereken bir husus. Gerçekten şu iştahınıza, sağlığınıza dikkat etmeniz lazım. Ve sabırlı olmayı hiçbir zaman ihmal etmeyin. iki bin yirmi birde siz ne kadar sabırlı olursanız bazı şeyler sizin için o kadar başarılı, o kadar hızlı ve o kadar kolay, e, geçecek diyebiliriz. Dediğim gibi aşk hayatınızda mevcut bir ilişki varsa, e, bu ilişki toparlanacak, bir evliliğe gidebilir. Eğer bir ilişkiniz yoksa da, e, duygusal bir şans, fırsat, özellikle Kupa Prensi'yle geliyor. Hatta sizden yaşça küçük biriyle de olabilirsiniz. Ya da siz daha romantik, daha büyük etkiler beklerken biraz daha küçük adımlar gelebilir. E, ama yani endişelenmenize gerek yok. Güzel geçecek gibi. Hatta bir anda hiç beklemediğiniz ortamlarda, beklemediğiniz insanlardan yardım alırken ya da insanlar içinde kendinizi bulabilirsiniz. Ama gördüğüm şöyle bir şey de var. Yani bazı istemediğiniz kişilerin yanında da bulabilirsiniz kendinizi. Biraz bunlarla mücadele edeceksiniz ama şöyle bir durum var. Yalnız kalmayacaksınız bu sene. Onu söyleyeyim. Özellikle iki bin yirmi için yalnızlıktan yakınıyorsanız iki bin yirmi bir sizin için yalnız geçmeyecek. Yani her anlamda, sadece sevgili, eş anlamında değil. Arkadaş olsun, aile olsun. Yani çok aile göremedim burada ama bir şekilde sizin bir yerlere katılacağınızı, bir takır, takım aktivitelerde bulunacağınızı ve, e, bu alanda kendinizi iyi hissedeceğinizi ama yalnız kaldığınızda da biraz strese gireceğinizi, e, endişe değil stres yapacağınızı söyleyebilirim. Maddi konuda bu yıl çok endişelenmenize gerek yok. Aynı zamanda duygusal anlamda da sadece kendi düşüncelerinize dikkat edin. Yani sizi bitiren şey bu, bu yıl biterseniz ya sabırsızlıktan, acelecilikten ya da kendi düşüncenizden zarar görebilirsiniz. Açıkçası ikinci desteği seçenler için de görebildiklerim bu şekildeydi ve sizin için çektiğim aşk kartlarını da göstereyim.
Ona aşkını ifade et, çaba göster, ilişkini kurtar geldi sizin için. Yani bazı şeyler kopma noktasına gelse bile elinden geleni yap. Onu affet, kendini affet diyor ve ona aşkını ifade et diyor. Söylediklerimiz gerçek olur. Sizin için gelen aşk mesajları da bu şekildeydi. Umarım size faydalı olabilmişimdir. iki bin yirmi bir inşallah size hayırla gelir. E, dualarım sizinle ve bizimle ve dünyamız için <laughs> olsun diyorum. Eğer bana rezone olduysanız kanalıma abone olabilirsiniz ve açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Özel açılım almak isterseniz de aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.